Kaç arşınmış o? 60 arşınmış. Dördüncü sözde 2 aylık mesafede has bir çiftliğe davet ediliyormuşuz. 2 aylık. Niye 3 aylık çiftlik demiyor, 1 aylık demiyor? 2 ay. 2 ay kaç gün yapar? 60. Kuyu kaç şeymiş? 60 arşın. Ya bak neler neler oluyor. Kuyudan çıkmaktır be kardeşim. Başka 60 da var. <clears throat> Kalbinde tefekkürü varmış. Lemalar 12. Sana geldim Ömer. Yani iki türlü tefekkür var. Enfus ve vaki. Tefekkür ben yeni öğrendim. Tahayyül, tasavvur, taakkul. Aklın içinde bir sıfat mı? Bunun yukarıdaki bütün makamlar bunu kullanıyorlar. Mesela maliyede veya bir kurumda ayakçı var. Şef de kullanıyor, şef yardımcısı kullanıyor, müfettiş de kullanıyor. Ya bir şey getir, dosya getir, çay getir, ayakkabımı şey yap. Şimdi bu tefekkürü ben zannediyordum ki sırf akıl kullanıyor. Bunun üstündeki bütün mertebe kullanıyor. Kalp kullanıyor, iman kullanıyor. <clears throat> Tefekkürü imani diyor. İman biliyorsunuz mahluktur insandaki karşılığı. Tefekkürü kalp kullanıyor. Kalbi tefekkür. Ruhi tefekkür de var. Tefekkürü ruhi diyor. Ruhi.
Hasan Hocam kullanıyor mu yoksa tefekkür onlara hizmet mi ediyor?
Hizmet ediyor yani. O kullanıyor. Yani tefekkür onu kullanmıyor. Yani iman kullanırken ona, imana hizmet ediyor. İmanı besliyor. İmanın veri tabanı neydi malzemesi? Delil, burhan, fikret, usare, şira, burhan, başka neydi? 7 tane.
Ünsiyet mi var?
Ünsiyet, ünsiyet, 71 şu işaret edeceğiz. Orada maksun. Ne yapar bu? Delil, burhan. İşte tefekkür getiriyor. İmanı besliyor. İman bir kuvvettir, bir nurdur, vücut haricisidir. Tefekkürün bizdeki karşılığı, yani bir fenciler hep okumuşsunuz, onu söyleyeyim. Ruhtaki pozitif enerji yüklenmesidir. Pozitif enerji. Günahın ruhtaki karşılığı ruhun negatifle yüklenmesidir. Pozitifliğin gitmesidir. Sevap dediğimiz şey ruhtaki karşılığı, dindeki karşılığı sevaptır. Ahiretteki karşılığı cennettir. Allah'taki karşılığı rıza ilahidir. Ruhtaki karşılığı pozitif enerjidir. Seni enerji yapar. İman bir kuvvettir diyor. Enerjidir yani. O bir yaptırıcılığı var yani. Tamam mı? Nasıl bir şey? Atomun içerisindeki nükleer enerji koyan Allah, imanın içerisine de kendisini koymuş.
Allahu Ekber. İyi ki Risale-i Nur var. Boş ver gerisi hikaye. Kim ne derse desin. Hasbunallah ve ni'mel vekil zikir ve tefekkürle açılır diyor. Akılla değil, bu akıl işi değil diyor ustad. Akıl bu yolda gidemez. Aklın ayağı yok orada. Allah Allah. Başka, ayet-i kerimelerin zikir ve tefekkürle müşahede edilen mertebelerini gösterir. Ayet-i kerimelerdeki mertebeleri zikir ve tefekkürle tespit ediliyormuş, gözüküyormuş. İman da kullanıyor tefekkür latifesini. Lemalar 163. Tefekkürü imani. İman da kullanıyormuş. İmana ait tefekkür. İmani derken inin üzerine takke var. Nokta yok. Tefekkürü imani. İman da kullanıyor. Allah Allah. Orayı hatırladığım için böyle şey yaptı benim. Bununla mana mertebelerini müşahede ediyor iman. Tefekkür latifesini biliyor iman. Gidiyor arı gibi böyle polen topluyor ya. Eşeğe giriyor. Eşyanın içine giriyor. Acayip bir şey. Tefekkür elektrikten daha latif ya. Elektriği mesela şu demir düşünün. Elektriği buraya bağlasak. Her tarafını sarar değil mi elektrik? İçini, dışını, altını, üstünü. Değil mi? Her tarafında var elektrik. Tefekkür de eşyanın içine öyle bir nüfuz ediyor ki hiçbir tarafını bırakmıyor. Melekutiyet tarafını ruha taşıyor. Bir daha söylüyorum. Eşyanın melekutiyetini ruha taşıyor. <laughs> Ne acayip bir şey ya. Elhamdülillah. Yaşa ustad. İmanı tahkikinin kuvvetiyle marifet-i saniye netice veren masnuattaki tefekkür-ü imaniden gelen lemaat ile bir nevi huzur bulur. 163. Huzur mu istiyorsun kardeşim? Bak, neyle bulacaksın huzur? İmanı tahkikinin kuvvetiyle. İmanı tahkiki yap. Ne demek imanı tahkiki? Tahayyülünü iyi kullan. Öyle toptancılık yapmayalım. İmanımızı tahkiki, tafsili yapalım. Ne demek? Tahayyül, tasavvur, taakkul, tasdik, izan, iltizam, itikat. Bu mertebeleri ifrat ve tefritten koruyup haddi vasatında koymaktır. Ve bu itikadını bitirdikten sonra vicdana mal oluyor. Tak iniyor aşağıya. Vicdanda da dört veri var, dört özellik var. Ulan ne vicdansız adam ya veya ne vicdanlı adam. Vicdanda da dört özellik var. Zihin, his, irade, latife-i Rabbaniye. Bunu besliyor.
Bunu besliyor. Acayip bir şey yani. Senin hiç haberin olmuyor. Tırr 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 böyle besliyor. Tefekkür bunlara devamlı malzeme taşıyor. Eşyanın içine giriyor. Bakın, eşyanın rengini gözle, kokusunu burunla, kokuyu gözle göremezsiniz. Tadını dille, protein enerji yapısını mitokondri yapımızla, eşyanın da hakikatını tefekkürle alıyoruz bu tarafa. Anladın mı? Tefekkürle alıyoruz, bu tarafa alıyoruz. Üstad diyor ki, imanı tahkikinin kuvvetiyle, yani şu mertebelerini mukayyet ol. Mukayyet olduğunu nasıl anlayacağız? Bak, zihin, his, irade, latife-i Rabbaniye, vicdanın temeli. Vicdanlı bir adam nasıl bir adamdır? Zihnin vazifesi marifetullah'tır. Adamın marifetullah'ı varsa, hissin vazifesi muhabbetullah'tır. Allah'ı ve Allah'ın dediği kişileri dediği kadar, Allah sevmediğini de sevmeyen, sev dediğini sevdiği kadar seven. 3. Zihnin vazifesi marifetullah, hissin vazifesi muhabbetullah, iradenin vazifesi ibadetullah, ruhun vazifesi müşahadetullah. Bunları böyle şey yapmak, yapan, yapabilen, yaptığı kadar vicdanlıdır. İşte bu dördünün toplam paketin adı takva denilen kemalat-ı insani miracıdır. Takva bu deniliyor. Takva Kastamonu'da 149'da menhiyattan ve günahlardan içtinab etmek şeydir, sözeldir. Ne demektir onun içini yararsan? Hutbe-i Şam 136'da diyor ki takva denilen şey nedir yani? İçi, nasıl güçlendireceğiz takvanın? İbadetullah ile, muhabbetullah ile, müşahedetullah ile, marifetullah ile. Takva böyle inkişaf eder. Takvadır yani. Hatta bu dördünü diyor, takva denilen kemalat insaniye. İnsanın miracı oluyor. Ondan sonra ne oluyor biliyor musun? Başlıyorsun, artık eşyanın arkasına geçiyorsun. Zor bir şey değil ha, muamma değil. Eşyanın arkasına geçip artık insanlar için gaye ve maksat olan, put olan şeyler ayağını bile ıslatmaz olur. Hiç ilgilendirmez seni. Hiç ama. Onlar için put olan şey senin için Allah Allah dersin ve gelip geçersin. Tamam. Ve insanlar birbirinizi diyor ilah edinmeyin. Yani buna bakın, bu dört şeyde boyutlaşma nispetinde inan maddeden sıyrılmanın adıdır bu. Bu dört tane demek maddeden sıyrılmanın simgeselliği, eğitimidir, eğitimi. Maddeden sıyrılmanın eğitimidir bu. Maddeden sıyrılıyor.
Artık o insan mekansız ve zamansız tefekkür etmeye başlıyor.
Tecerrüt sözü.
Tecerrüt yani, Allah razı olsun. Tecerrüt. Onun için dualarımda diyorum ya Rabbi beraber olursa bedenimize ibadetullah, aklımıza marifetullah, kalbimize muhabbetullah, ruhumuza, ben diyorum ruhuma müşahedetullah nasip et ya Rabbi. Ya acayip bir şey ya, hoş elhamdülillah.